Selamün aleyküm kardeşlerim, ben Mehmet Cercis Erişmiş. Olarak Riyazus Salihin kitabından hadis-i şerifler okuyacağım. Umarım sizlere yardımcı olur. Allah'ım ezberleyip amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Fazla uzatmadan hadis-i şerife geçelim.
Riyazus Salihin.
3 Nolu Hadis, Allah yolunda savaşa çağrıldığınız zaman hemen katılın.
Şimdi hadisi şerifin
Arapçasını okuyalım.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، وإذا استفرتم فانفروا. متفق عليه.
Şimdi ise
Türkçesini öğrenelim. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mekke fethinden sonra artık hicret yok fakat cihad ve niyet vardır. Allah yolunda savaşa çağrıldığınız zaman hemen katılın.
Buhari,
Menâkıbü'l-ensâr 45, Cihâd 1, 27, 184 Müslim, Hac 445, İmâret 85.
Ayrıca bk.
Tirmizî, Siyer 32, Nesâî, B kesme işareti at 15.
Bugünkü hadisi şerif.
Dersimiz bu kadar, yarın yine bu kanalda görüşmek üzere. Sizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Selamün aleyküm.